Hande Hanım, iyi akşamlar. İçeride Hakan Bey'le birlikteydiniz.
Hakan Bey'le de içerideydiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Arzu Hanım'la da tanıştırmış sizi. Neler söyleyeceksiniz?
Neler söylemek istersiniz Hande Hanım?
Çok kısa.
Birazcık konuşalım mı?
Beraberdiniz içeride de. Çok kısa ilişkiyi kabul etseniz bari. Daha önce de birlikteydiniz.
Hakan Bey'le de uzun saatlerde eğlendiniz.
Fotoğraflar da çıktı.
Neler söyleyeceksiniz?
Tanışma aşamasında mısınız acaba?
Ayrı ayrı çıkıyorsunuz mekanlarda.
Birlikte aynı masada yemek yediniz.
Yine olumsuz olmasından mı korkuyorsunuz efendim bu ilişkinde?
Hande Hanım, iyi akşamlar.
Hande Hanım, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Hakan Bey'le beraberdiniz.
İyi akşamlar. İçeride Hakan Bey'le birlikteydiniz.
Hakan Bey'le de içerideydiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Arzu Hanım'la da tanıştırmış sizi. Neler söyleyeceksiniz?
Neler söylemek istersiniz Hande Hanım?
Hande Hanım, biraz konuşsaydık. Neden konuşmuyorsunuz hiç?
Birazcık konuşalım mı?
Beraberdiniz içeride de. Çok kısa ilişkiyi kabul etseniz bari. Daha önce de birlikteydiniz.
Hakan Bey'le de uzun saatlerde eğlendiniz.
Fotoğraflar da çıktı.
Neler söyleyeceksiniz?
Tanışma aşamasında mısınız acaba?
Ayrı ayrı çıkıyorsunuz mekanlarda.
Birlikte aynı masada yemek yediniz.
Yine olumsuz olmasından mı korkuyorsunuz efendim bu ilişkinde? Hande Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hakan Bey'le beraberdiniz.
İyi akşamlar. İçeride Hakan Bey'le birlikteydiniz.
Hakan Bey'le de içerideydiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Arzu Hanım'la da tanıştırmış sizi. Neler söyleyeceksiniz?
Hande Hanım, biraz konuşsaydık.
Neler söylemek istersiniz Hande Hanım?
Neden konuşmuyorsunuz hiç?
Birazcık konuşalım mı?
Beraberdiniz içeride de. Çok kısa ilişkiyi kabul etseniz bari. Daha önce de birlikteydiniz.
Hakan Bey'le de uzun saatlerde eğlendiniz.
Fotoğraflar da çıktı.
Neler söyleyeceksiniz?
Tanışma aşamasında mısınız acaba?
Ayrı ayrı çıkıyorsunuz mekanlarda.
Birlikte aynı masada yemek yediniz.
Yine olumsuz olmasından mı korkuyorsunuz efendim bu ilişkinde?